Peygamberin hangi ahlakından bahsetsek ki? Binlerce aleyhissalatü vesselamın başlıklar altında incelenebilecek güzel ahlakı var. Bunlardan bir tanesi de hayvan haklarıdır. Bugün sözüm ona bize hayvan haklarına tarih verip şu tarihten itibaren hayvanlara şu şekilde haklar tanınmıştır şeklindeki bilgileri empoze etmeye çalışanların dönüp de aleyhissalatü vesselamın hayatına bakmaları gerekmez mi? Peygamberin 1442 sene önce yaptıklarını, hayvanlarla ilgili muamelesini bir dönüp insan bir okumaz mı? İlk defa bunu yapan, hayvanlara değer veren, incitmeyen, incitenleri de azarlayan bir peygamberdir. Bununla ilgili Ebu Davud'un Cihad ismindeki o bölümünde bir hadis anlatılır. Abdullah İbni Cafer anlatıyor. Diyor ki aleyhissalatü vesselam bir gün beni terkisine aldı. Biraz ilerledik, bir yere geldik, bir deveye rastladık. Deve inim inim inliyordu ağlamaktan. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor yanına gitti. Eliyle o devenin başını diyor okşadı. Deve sustu. Sonra yüksek sesle peygamber dedi ki bu devenin sahibi kim? Kim bunun sahibi? Yüksek sesle. Gençlerden bir tanesi çıktı dedi ki ya Resulallah benim. Peygamber diyor ona dedi ki Allah'tan korkmuyor musun sen? 3 defa üst üste. Sen Allah'tan korkmuyor musun? Sen Allah'tan korkmuyor musun? Bu hayvana niçin eziyet ediyorsun? Bak seni bana şikayet ediyor. Ona çok fazla yük yüklüyormuşsun ve aç ve susuz bırakıyormuşsun bu deveyi. Bu konuda Allah'tan korkmaz mısın dedi. Ve peygamber onu azarladı. Aleyhissalatü vesselamın hayvanlara bakış açısı budur. Kısaca da olsa Mekke'nin fethinde düşünün. Medine'den kalkmış Mekke'ye gidiyor. Oraya da güzellik götürecek, İslam'ı götürecek. Fethin anlamı budur. Başka anlamlara çekmesin kimse fethin anlamını. İslam'ın güzelliğini başka yerlere de taşımanın adıdır. Aleyhissalatü vesselam yoldayken ön tarafta görevlendirdiği görevliler var. Gözetmenler, yolda ne var ne yok gibi. Bir önde bir arkada görevlendirdiği adamlar var. Önde görevlendirdiği adamlar haber ettiler. Ya Resulallah yol üstünde bir köpeğin olduğunu ve dolayısıyla yavru yapacağını haber etti. Oraya demek çömelmiş son anları, oradan kalkması mümkün değil. Onu haber ettiler. Düşünün 10.000 kişilik bir ordu düşünün. 10.000 stratejik öneme sahip o yolda her şey tasarlanmış, gidiliyor, yol belli, güzergah belli. Her türlü tehlikeyi göze alarak. Niçin? Bu yavrunun, daha doğrusu bu köpeğin istirahati bozulmasın, o doğumunu gerçekleştirsin adına. Peygamber diyor ordunun güzergahını değiştirdi. 10.000 kişiyi yolunda giderken oradan değil de şuradan. Yolu diyor değiştirtti. Sonra tekrar gerisin geri güzergaha geri gidildi. Şimdi bunu biraz önce söylediğim bu kişilere Anlatırsak Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili, hayvan haklarıyla ilgili acaba ne düşünürler? Bunlar mı bu hakları yazdı çizdi? Hayvanlara böyle davranılacak, böyle muamele edilecek. İslam sadece insana değil, hayvana da değer vermiş. Cansız varlıklara da değer vermiş. Herkese neyi hak ediyorsa onu vermiş. İşte Aleyhisselatü Vesselam'ın en güzel ahlaki özelliklerinden bir tanesi de bu anlatmış olduğumuz hayvan haklarıyla ilgilidir.